Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars karakterlerin birleşime bakacağız arkadaşlar. Birleşince ne olacak ona bakacağız. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olun arkadaşlar. Başlıyoruz. Colt'la Bibi'yi birleştiriyor. Evet, bu çıktı arkadaşlar. Sıradaki şeyi birleştiriyor. Shelly ile Spike'ı birleştiriyor. <laughs> Arkadaşlar, Shelly ile Spike'ı birleştirdi. Sıradaki şeyimiz ne? Leon B. Bakalım. Evet, bu çıktı. Bu çıktı arkadaşlar. Sıradaki şeyimiz 8 bit ile Max'i birleştiriyor arkadaşlar. Ve evet, bu çıktı arkadaşlar. Çok güzelmiş kostümü. 8 Max galiba. Sıradaki şeyimizi birleştiriyor arkadaşlar. Ricochet ile Daryl. Eski Daryl arkadaşlar. Ve işte karşınızda Rico Daryl. Sıradaki şeyimize geçiyoruz arkadaşlar. El Primo ile bu savaşçının botunu birleştirirse, ooo arkadaşlar. Bu ne? Emz'le Tara. Evet arkadaşlar. Emz ile Tara'yı birleştirdi. Bu çıktı. Sıradaki karakterlerimizi birleştir Snoopy. Arkadaşlar. Arkadaşlar, az önce Snoopy dedim, özür dilerim. Videolarımızı Roblox'tan izliyoruz arkadaşlar. Bir de unuttum, bu videoda like atıp abone olursanız bu serinin devamını gelecek. Videonun en başında söylemiştim galiba. Devam ediyoruz. Oo. Sırada Mortis Frank abi. <laughs> Arkadaşlar, şu tipe bir bakın ya. Colt ile Crow. Colt Crow.
Sırada Nita ile Leon. Yani bu pek güzel değil arkadaşlar. Yani tıpkı Leon'un aynısı olmuş.
Your best worst.
Carl ile Super Mario. Karşınızda Mario Kart. Arkadaşlar Shelly ile Brock. Hocam bu ne ya? Nita ile arkadaşlar Dynamike'ı birleştiriyor hem de Robo Mike. <laughs> Arkadaşlar sıradaki şeyimiz Tek ve Kurt Leon. Oo, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.